Herkese merhabalar. Evet, öngörüldüğü gibi kar yağışı devam ediyor. Önümüzdeki günlerde ayın 26'sına kadar devam edeceği söyleniyor. Az önce karayolları yetkilileri bölgeye geziyorlardı. Onlara da sohbet etme imkanı buldum. Kar yağışı çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bulunduğumuz bölgede kar yağışı devam ediyor. Birkaç kilometre ileride Alacabel'de tipi var. Yoğun bir tipi var. Dolayısıyla çok temkinli hareket etmeniz gerekiyor. Hatta beklemenizi tavsiye ederim. Tercihi size bırakıyorum ama işte araçlar geliyorlar. Küçük araçlar, zincirleri var. Kar tipi lastikleri var. Gidiyorlar, geçiyorlar. Ama yol, kar gerçekten çok fazla, işte gördüğünüz gibi iş makinamız karları temizledi sahamızdan. Yoğun bir kar yağışı var. 2017 yılında yağan kar gibi bir kar. Öyle görüyorum ben. Araçlar seyrediyorlar. Alacabel'in özelliği, bütün canlı yayınlarımda bahsediyorum sizlere. Tipisi. Tipi de böyle saniyelik tipler olur mesela. Bir 10-15 saniye bir tipi gelir, göz görür görmez biraz sonra durur falan. Dolayısıyla durum vaziyet işte görüntüde göründüğü gibi. Çok soğuk değil hava. Evet. Yine bir araç seyir halinde. Maşallah maşallah maşallah. Başka hiçbir şey söylemek gelmiyor içimden. Amin inşallah Bünyamin abi. Gördüğünüz gibi kar hala devam ediyor. Sağımızda iş makinamız sahamızı temizliyor ama temizliyor, arkasından tekrar doluyor. Araçlar işte zincirsiz çıkan araçlar, arkadaşlarımız zincire yardımcı oluyorlar. Teşekkür ederim Muharrem abi.
Evet. Hakikaten çok güzel ya. Rabbimin bahşişi bize bu. Büyük zenginlik. Büyük zenginlik. Evet. Hayırlı yolculuklar kardeşim, hayırlı yolculuklar. Evet, bu aile biraz önce geldi. İlik nakli olacak çocuk Antalya'ya gidiyormuş bebe. İnşallah sağ salim giderler. İleriden kavşaktan dönecekler. Antalya'ya hareket edecekler. Çünkü evet bir otobüs geliyor. Yani trafik bu şekilde seyrediyor. Fakat alacabelde tipi olduğunu unutmayın. Göz önünde bulundurun. Kendine güvenen çıksın yola. Kar tecrübesi olanlar çok daha rahat gidebilir ama tecrübesi olmayanlar lütfen yola çıkmasınlar. Evet, bir arkadaş daha gidiyor. Hayırlı yolculuklar.